Merve Hanım, öncelikle hoş geldiniz kongremize. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Merve Bilen, yaklaşık olarak on dört yıldır çalışma hayatındayım. Kimya yüksek mühendisiyim. Bunun yaklaşık on üç yılı Çelik Halat ve Tel Sanayi A Ş'de geçti. Neler yaptım orada? Yönetim sistemleri ve süreç geliştirme yöneticisi olarak çalışmaktayım. Orada kalite yönetim sistemleri, toplam kalite yönetimi, yalın teknikler konularında on üç yıl boyunca çalıştım. Daha sonra Green Deal ve Yeşil Green Deal yani Yeşil Mutabakat'ın e, hayata girmesiyle birlikte sürdürülebilirlik konusunda da e, çalışma imkanı buldum. E, aynı zamanda gönüllü bir Kalder e, üyesiyim. E, hem şirket olarak e, üyeyiz hem de ben de gönüllü olarak e, değerlendiricilik yapmaktayım. E, böyle söyleyebilirim.
Ee, Kalder'in Türkiye Tanıma ve Ödüllendirme Programı kapsamında görev alan gönüllü değerlendiricilerimizden birisiniz. Bir kalite ve Kalder gönüllüsü olarak kurum ve kuruluşların değerlendirme süreçlerinde görev alarak büyük bir katkı sağlıyorsunuz aslında bizlere ve sürece. Bu seneki değerlendirme sürecindeki deneyimlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Ya aslında biz uzun yıllardır e, Kalder'e üye bir şirketiz ama benim değerlendiricilikle tanışmam e, yaklaşık e, üç yıl önce oldu. üç yıl önce e, böyle bir e, mail e, ortamında e, tanışmış oldum. Değerlendiricilik diye bir program olduğunu gördüm ve dahil olmak istedim. Gerçekten çok keyifli. Ben ilk e, yaklaşık bir üç yıl önce Kaizen ve e, kalite çemberleri değerlendiricisi olarak başladım. Yaklaşık iki yıl e, değerlendiricilik yaptım. Bu yılda ekibimizle birlikte hatta orada bir ödül aldık. Jüri özel ödülünü aldık Kalder Ankara'da. Sürdürülebilirlik ödülleri için de e, bize yine aynı şekilde Kalder'den e, böyle bir imkan sunuldu. Düşünür müsünüz diye. Seve seve kabul ettim. Çünkü sürdürülebilirlik, e, evet Green Deal'dan sonra yeni yeni artık şirketler bunun farkındalığına vardı. E, bazı kurumsal firmalar çok uzun yıllardır e, işin içinde. Ama böyle bir e, ödül sürecine Kalder'le birlikte giriyor olmaktan çok memnun oldum ve başladık bu sürece, dahil olduk. E, gittik firmalarımızı e, bu anlamda Kalder'in e, uluslararası normlara uygun olarak hazırladığı çerçevede değerlendirdik. Hem masa başı değerlendirmelerimizi yaptık hem de e, sahada değerlendirmelerimizi yaptık. Ve e, çok keyifli, tamamen şeffaf bir ortamda gerçekten karşılıklı e, bilgi alışverişiyle biz nasıl e, o çerçevede değerlendiriyorsak aynı zamanda aslında firmaların bir değerlendirici olarak firmaların e, iyi uygulamalarını da görmüş oluyoruz firmalarda. O yüzden karşılıklı aslında bir e, bilgi alışverişi ve deneyim paylaşımı oluyor. O yüzden çok çok keyifli. Değerlendirmelerimizi yaptık ve daha sonra geri bildirim raporumuzu hazırladık firmalara verilmek üzere. Çok keyifli bir süreçti.
Teşekkür ederiz. Ee, Merve Hanım, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında su gibi ana temasıyla otuz ikinci kez sizlerle birlikteyiz. Bu yıl farklı bir anlamımız var kongremizde. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında tüm kalite gönüllülerine ve mükemmellik yolculuğunda olan kurumlara ne söylemek istersiniz?
Ya öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ben burada bu röportajı özellikle bir kadın olarak verebiliyorsam bu e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesinde. Diliyorum ki onun e, tüm ilkeleri yüzyıllarca yaşatılır ve devam ettirilir. Kalite aslında e, her yaşamın her alanında var. E, bunu gerçekten benimseyip yaşatan firmalar sürdürülebilir başarıya ulaşıyorlar. Çok sevdiğim klişe bir laf vardır, kalite kontrol edilmez, üretilir diye. Gerçekten doğru. Eğer e, firmalar, gerçekten bu işe gönül vermiş firmalar benimseyip bunu sadece bir bölümün e, sorumluluğu altında görmeyip tüm çalışanlarına yaydığında gerçekten e, kalıcı başarıya ulaşıyor ve bu finansallarına da yansıyor ve büyümesine de yansıyor firmanın. E, aslında o da insanı alıp tamamen çalışan memnuniyetini baz alıp buna göre kurgusunu yapan firmalar gerçekten çok büyük başarıya ulaşıyor. Odağına insanı almadığında, o çalışan motivasyonunu sağlamadığında e, başarı bir yere kadar sürebiliyor. Ondan sonra firmalar geriye düşüyor. O yüzden e, gerçekten odakta insan varken ve çalışan memnuniyetini yüzde yüz sağladığımızda gerçekten başarıya ulaşıyoruz. O yüzden buradan tüm e, kalite gönüllülerine selam olsun.
Çok teşekkür ederiz değerli fikirleriniz için.
Rica ediyorum.
Çok sağ olun.